MyCryptoRadio Haber.
Kripto para piyasasının popülerliğinin artmasıyla geleneksel bankalar kripto paralarla ilgili hamlelerini hızlandırmaya başladı. Ekonomik düzenleyicilerinin de üstünde çalıştığı kripto paralar Wall Street bankalarının birincil konusu haline geldi. Öyle ki Jefferies ve Credit Suisse dahil olmak üzere birçok Wall Street bankası kripto para araştırma ekiplerini kurmak için iş ilanları yayımlamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, geçtiğimiz ay yaptığı açıklamayla Grayscale ve Bitwise'ın Bitcoin E T F başvurularını onaylayıp onaylamama kararını ertelediğini duyurmuştu. S E C'in bu hafta içerisinde sırasıyla bir Şubat ve altı Şubat tarihlerinde Bitwise Bitcoin E T F Trust ve Grayscale Bitcoin Trust için karar vermesi bekleniyor. Usta tüccar Peter Brandt son paylaştığı tweetlerinden birinde Bitcoin satın almanın zamanının gelebileceğini söyledi. Peter Brandt, piyasa duyarlılığının son derece ayı göründüğünü ve bu yüzden de Bitcoin'in yükseleceğine inandığını belirtti. Yaptığı açıklamaya Bitcoin'in haftalık grafikte azalan bir kanal oluşturduğunu gösteren bir fiyat grafiği de ekleyen Brandt, bu tür grafiklerin kısa vadede ayı olarak düşünüldüğünü belirtti. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, Nijeryalı iki yüz seksen bir kullanıcının hesabını kısıtladı. Binance C E O'su Changpeng Zhao tarafından yapılan açıklamada işlemin uluslararası kara para aklamayı önleme yasaları nedeniyle yapıldığını ifade etti. Zhao, Nijeryalı müşterilere yazdığı mektupta bazı hesapları kısıtlama kararının kullanıcı güvenliğini sağlamak için alındığını, ilgili hesapların üçte birinden fazlasının ise uluslararası kolluk kuvvetlerin talebi üzerine kısıtlandığını belirtti. Tüm dünya devletleri kripto paralarla alakalı stratejileri oluşturuyor ve yerel düzenleyiciler bu iş için ciddi bir şekilde kafa patlatıyor. Endonezya'da bunlardan biri ve yakın zamanda iki yüz yirmi dokuz altcoin yatırımına izin verilen kripto paralar olarak ülkede yasallaşabileceği belirtildi. Onaylanan kripto paralar içinse Endonezya vatandaşları yasal olarak yatırım yapabilecekler. Onaylanan kripto paralardan bazıları ise Bitcoin, Ethereum, Tether, X R P, Binance Coin, Polkadot, Chainlink, U S D Coin, Solana ve Cardano olarak belirlendi. NASA kendi logosunun hareketsiz görüntülerinin, ses kayıtlarının, video kliplerinin ve benzeri dosyalarının tokenlaştırılmaması gerektiğini söyledi. NASA'nın açıklamasında NASA görüntüleri ve videosunu bu yönergelere uygun olarak eğitim ve bilgi amaçlı kullanıma sunar. N F T'ler özünde türünün tek örneği dijital varlık olarak birinin sahip olduğu dijital tokenlardır. NASA görüntülerinin bu amaçla kullanılmasını istemiyor ifadeleri yer aldı.
El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele resmi Twitter hesabından yaptığı bir paylaşımla Bitcoin hakkında açıklamalarda bulundu. Öyle ki Nayib Bukele dünya çapındaki milyonerlerin yakında Bitcoin satın almaya başlayacağını ve herkes için yeterli Bitcoin olmayacağını açıklayan bir tweet paylaştı. Bukele yaptığı paylaşımda dünyadaki milyarderlerin en az bir Bitcoin satın almaya başlaması durumunda Bitcoin arzının yeterli olmayacağını ve bu durumun büyük bir fiyat artışına neden olacağını belirtti. Metaverse evreninde gelişmeler iki bin yirmi iki yılı itibariyle hız kazandı. Meta'nın önemli yapı taşları arasında gösterilen Sand, yeni bir müjdeyi takipçileriyle paylaştı. Kripto hizmetleri sağlayıcısı Coincheck ve Meta veri tabanının kullanımını teşvik eden önde gelen bir şirket olan The Sandbox, bugün şirketlerin yeni bir meta veri tabanı şehri inşa etmeye başladığını resmi olarak duyurdu. Ekim ayında New York borsasında listelenen ve hisse fiyatları bir günde yüzde iki yüzlük artış yaşayıp rekor kıran dijital varlık piyasası Bakkt'ta terse doğru gidişat da sert oldu. Bakkt'ın piyasa değeri on milyar dolar azaldı. Ekim ayında elli doların üzerinde olan hisseler şu anda ise üç nokta kırk dolar civarında. Bitcoin'i değerlendiren ünlü kripto para analisti Justin Bennett, Bitcoin fiyatının elli bin dolar seviyesine kadar çıkacağına inanıyor. Bennett, Bitcoin'in daha düşük bir zaman diliminde yükselen bir kanal içerisinde hareket ettiğini ve ay kapanışı olmadan Bitcoin'in kırk bin doların üzerine çıkmaya hazır olduğunu söylüyor. MicroStrategy şirketler için Bitcoin for Corporations adlı iki gün sürecek bir konferans düzenleyecek. Konferansın içeriğinde Bitcoin ile ilgili eğitimler de yer alacak. Söz konusu olan Bitcoin konferansında C E O Michael Saylor'ın kendisi, Block C E O'su Jack Dorsey, MicroStrategy Finans Direktörü Phong Le konuşmacılardan biri olacak. Ayrıca konferans bir ila iki Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira otuz dokuz kuruştan alıcı bulurken euro ise on dört lira doksan sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz yetmiş üç lira, çeyrek altın bin iki yüz altmış dokuz lira, yarım altın iki bin beş yüz otuz sekiz lira ve tam altınsa beş bin yirmi altı lira. Gümüşün gramı dokuz lira altmış yedi kuruş, Brent petrol seksen sekiz dolar altmış sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.